Akşam saatleri sırasında e, camiye gelen cami cemaatimizden birisi e, bir bebek sesini, ağlayan bebek sesini duydu, duymuş. Ben de o esnada camideydim. Akşam ezanına yakın saatlerde, yani saat on dokuz kırk beş civarlarında e, gelip bana durumu anlatınca hocam ilgilenelim dedi. Biz de, ben de camideydim, aşağı indim. E, geldik baktık ki şurada, yani camimizde ilgisi olmayan yerde, camimizin güney tarafındaki şu binanın hemen önündeki şu asma ağacının altındaki küçük masaya bırakılmış bir bebek olduğunu fark ettik. O anda biz de yüz on iki acili aradık. E, sağlık çalışanları geldi, bir ambulans geldi. E, daha sonra emniyet yetkilileri geldiler. Sağlık çalışanları biz teslim ettik, aldılar, gittiler. E, dün basına sızan haberleri gördük. Maalesef caminin avlusunda terk edildiği, Hazreti Osman Camisi'nin avlusunda terk edilen bir bebek olduğu, işte görgü tanığı olduğu gibi şeyler fark ettik, gördük basında. Camimizde hiçbir ilgi ve alakası yok dediğimiz gibi caminin avlusunda değil. Şu gösterdiğim yerde caminin güney tarafındaki binanın bahçesinde bulunan asma ağacının masada oraya bırakılmıştı. Emniyet yetkilileri de olayı takip ediyor. Gelen sağlık çalışanlarından aldığımız bilgiye göre yani on günlük olduğu söylendi. Bir kağıt, bir not var içerisinde. O eşyaların arasında bir not vardı. İsmi Muhammed, babası kayıp, annesi öldü, ben teyzesiyim, yardıma ihtiyacım var. Böyle bir not buldular sağlık çalışanları.